Abi alkol kullanıyor musun? Yok, kullanmıyorum. Alkol zaten kullanılmaz, içilir. Abi sen arkaya Xbox mı attın? Attım ya. Güzel oturdu oraya. Dur bir daha atayım bakayım. Abi en son Sert Çehre'nin yazarı senin Sert Çehre bölümünü şikayet etsinler diye halkına fetva vermiş, ne düşünüyorsun? Lanet olsun dostum. Ama şey çok ilginç. Vampir ve Mafya kitabının son videosunun altına bir sürü insan gelmiş.
Beğenmiyorsanız okumayın. Ne alakası var yani? Çünkü siz ne yapıyorsunuz ki? Dalga mı geçiyorsunuz?
Salak, okumadan beğenmediğimizi nereden bileceğiz? Can Sungur tarafından yapılan Eleştiri, Komedi adlı Wattpad kitapları sizden rica ederek şikayet etmenizi istiyorum. He? Merhaba Sert Çehre ailesi. Direkt konuya gireceğim. Can Sungur tarafından yapılan Eleştiri, Komedi adlı Wattpad kitaplarını sizden rica ederek şikayet etmenizi istiyorum. Can Sungur tarafından yapılan Eleştiri Komedi Eleştiri Komedi adlı Wattpad kitaplarını sizden rica ederek şikayet etmenizi istiyorum. Herkes Türkçe konuşmak zorunda değil. Herkes kendisini Türkçe ifade etmek zorunda da değil. Alt tarafı Türkiye'de yaşıyoruz. Eleştiri Komedi adlı Wattpad kitaplarını aratıyorum şimdi. Ya lanet olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, liseye yeni başlayan arkadaşlarımızla ilgili konuşacağız. Bunlar liseye başlarken tabi ilkokul gibi zannederler her şeyi.
Bu ben değilim. Bilmiyorum. Benim kontentim değil. Neyse. Yapılan bu videolar kitap eleştirisi değil, yazarlara olan bir hakarettir. Heyt be aslan parçası. Burging. Ha, kızla kendi diliyle konuşuyorlar anladığım kadarıyla. Dış bışın gıh pehir vision fashion shipping pıkık et ketik yazmış. Mesela Dark War şöyle demiş kendisine. İyas budugya sidi fasi dicit fasya suyda das fıdya sıfcazgın demiş. Yine yazarla kendi dilinde iletişim kuruyorlar. Tek yapmanız ya tek yapmanız Wattpad videolarını şikayet etmeniz. He? Ama bakın hanımefendi. İyas budugya sidi fasi dicit. Şimdi düşün. Burada daha bu kızcağız bir tane cümleyi tam kuramamış. İyi bakın. Bak bak. Kitlesine sesleniyor. Diyor ki ey diyor Sert Çehre ailesi. Tek yapmanız Wattpad videolarını şikayet etmeniz. Hani bu şey gibi düşünün. Ordular Akdeniz. Efendim? Ordular Akdeniz. Paşam? Ordular Akdeniz. Ama biz anlamıyoruz ki yani. Anlamıyoruz. Öyle bir durum. Hem kötüleyerek hem emek saygısızlığı yapması ve üstüne üstlük bu videolardan para kazanması gerçekten kötü. Çok bir şey kazanmadım. I B A N'ını gönder, aynen geçeyim ben Hacer'cim sana onu. Bir Türkçe öğretmeni tut kendine.
Ya edebiyat yaptığı kısımlar var bir de. Edebiyat yaptığı kısımlar daha kötü muhtemelen, öyle düşünün. Vampir ve Mafya'daki kız da mı peki yönlendirdi? Çünkü oradan da geldiler en son. Vampir ve Mafya. Hayır, şunları düzenlemeyin ya. Orijinal haliyle çok güzel her şey. Merhaba değerli okuyucular. Sizden bir ricam var. Bu kitabı parodi gibi yazdım ben. Komedi ve her bölümünü eğlenerek yazdım ve birçok da yanlışım var. Kesinlikle. Azeri olduğumdan dolayıydı bu. Yani yok, niye Azeri olmak şey bir şey değil bu kadar. Çok fazla yazım hatası. Bazı yanlış anlayan kişiler ciddi sanıp almış bir de eleştirmişler. Hani eleştiri kitape, kitapa yapılsa tamam. Ama bana hakaret ediliyor. Estağfurullah. Reis Rus gibi okuyorsun. Kanka ben Rus gibi okumuyorum. Rus gibi yazıyor. İyi bak. Lütfen Wattpad ile ilgili videolarını, videolarını şikayet edin kuzum. Üstümüzden para kazanıyor ve hakaret ediyor. Buna göz yummayalım. Şimdiden teşekkürler. Ben, benimle alakası yok. Birer ıhlamur içelim kuzum.